Nerede bu? Maraşlı neredesin? Geldim. Hadi baba. Baba abim.
İlhan dur.
Abi, abimi bırakamayız baba. Abi dayan. Abimi bırakamayız baba. Abi dayan. Dayan. Uzaklaş. Herkes iyi mi? Baba, abi.
Ben iyiyim, iyiyim. Oğlum, oğlum çok korktum. Çok korktum.
Mahur ne yaptı acaba? Onu bulmamız lazım baba.
Kızım. Kızım şükürler olsun.
İyi misiniz?
Biz iyiyiz. Bir şey yapmadı değil mi bu herif sana?
Hayır.
Allah senin belanı versin. Senin yüzünden ne işler geldi başımıza be?
Abi dur, sırası değil.
Ne demek sırası değil? Az daha deli deli yanıyorduk lan senin yüzünden.
Savaşı ben çağırmadım buraya.
Nereden bileceğiz seni çağırmadığını ha? Nereden bileceğiz?
Ne yapıyorsun sen?
Jandarmayı arıyorum.
Hayır. Bu haber duyulursa mahvoluruz.
Ortada cesetler var.
Ben kimseyi öldürmedim. Ceset falan yok yani. Siz?
E araba?
Polisi jandarmayı karıştırmadan halledeceğiz bu işi.
Nasıl?
Sadık'ı arıyorum ben şimdi. Seninle konuşacağız Maraşlı. Ama önce şu pisliği bir temizleyelim. Alo. Sadık. Beni çok iyi dinle. Mahur'u bulduk. Gayet iyi. Ama burası bir hayli karışık. Yanan bir araç falan var. Sen şimdi yanına birkaç adam al. Derhal buraya gel. Bu arabayı marabayı alıp götürsünler. Hadi hemen.